Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Hmm.
Ah, of, aptallık bende. Şeytanın arka bacağı o. Nasıl da kandırdı beni. Şimdi kim bilir oyuncakların başına ne işler açacak. Of.
Ah kapı.
Açma açma, sakın açma, sakın açma.
Merak etmeyin, Hakan gelmemiştir.
Olsun, sürpriz yapacağız ya.
Tamam, sakin olun.
Hmm.
<laughs> Aa, Kulina?
Nana.
Ee, teyzem.
Hmm.
Ha.
Bir teyzen eksik daha.
Ay Nana, sorma başıma gelenleri. Şokerle iddiaya girdik.
Oh, bu kim ki?
Bu kim be?
Aa, gel gel. Tanıştırayım. Hakan'ın babası. Bu da teyzem Kulina.
Ah.
Hmm. Gerçekten çok çok memnun oldum hanımefendi.
Ben de. Ah. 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 Nana, biraz mutfağa gidelim mi?
Hı hı.
İzninizle. Ha, gel gel.
Oğlum, kaptırdın mı hatuna gönlünü? Bu ne güzellik ya.
Ay Kulina, sadece bir gün başperi olacak. Bırak ne istiyorsa yapsın, biraz eğlensin.
Aman doğru söylüyorsun, ne hali varsa görsün de. Hayır aslında ben asla kül yutmazdım da. Kağıdı nasıl aldım onu bilmiyorum. Ama kafam çok dalgın işte.
Evet, bugün sende bir şeyler var.
Bugün Pompirike'yi okula götürdüm. Bahçede bir adamla karşılaştım. Herhalde çocuklardan birinin velisiydi. Adamı görünce içimi bir heyecan kapladı ki sorma Nana.
Nasıl yani?
Ne bileyim, anlatılmaz. Yani tuhaf bir his. Sanki çok uzun yıllar önce yaşadığım bir şeyleri hissettim. Bir anda yakışıklı dünyalı denizci sevgilimi hatırladım.
Senin büyük aşkın dünyalı bir denizci miydi?
Ne var, beğenemedin mi? Çok yakışıklı, aslan gibi bir adamdı. Aradan o kadar uzun zaman geçti ki. Yüzü zaten hafızamdan silik şu anda. Ama sıcaklığı hala içimde.
Hmm, dünyalı bir denizci ha?
O zamanlar çok genç ve güzeldim. İnsanları, dünyayı çok merak ediyordum. Bir gece gizlice periler ülkesinden dünyaya geldim. Nereye gideceğimi bilmeden öylece dolaşıyordum. Sokaklar çok ıssızdı. Tam bu sırada karşıma iki serseri çıktı. Ah. Aa.
Ne o güzelim? Nereden düştün böyle? Masallar ülkesinden mi geldin?
Tatlı perim, bir öpücük versene.
Ah, siz de kimsiniz? Rahat bırakın beni. Ah!
Buraya gel güzelim.
Ah! O an çok korkmuştum. Düşünsene, ah! Dünyada hiç bilmediğim bir yerde ah! gecenin bir yarısı yapayalnızdım. Serseriler peşimi bırakacak gibi değillerdi. Dokunma! Ah! Ah! Ah!
Bebeğim biraz oyun oynayalım mı?
Ah!
Pamuk Prenses ve Yedi Cücelere ne dersin?
Terbiyesizler! Rahat bırakın beni! Ah!
Bırakacağız, bırakacağız ama önce biraz eğlenelim.
Ne oynaması?
Eğlenelim, gel bakalım böyle, gel.
Ah! Ah!
Gel.
İmdat!
Sakin ol bebeğim.
Sakin ol.
Rahat bırakın kızı.
He.
Yoksa çok fena olur.
İşine gitsene be Bahriyeli.
Ah!
Size söylüyorum. Bırakın kızın kolunu.
Bırakmazsak ne olur?
Oh!
Ne mi olur? Bu olur.
Ah! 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 Yakışıklı Bahriyeli adamlara hadlerini fena bildirdi.
Ay çok romantik. Sonra ne oldu?
Sonra
Beni bekleyecek misin?
bekleyeceğim. Ama sen de uslu dur. Denizcilerin her limanda bir sevgilisi olurmuş.
Evet olur. Denizin her limandaki sevgilisi dalgalarla limana vuran denizdir. Denizciyi tekrar sevgilisine kavuşturacak olan deniz. Bunu unutma aşkım. Bekleyecek misin beni?
Bekleyeceğim. Ah. Ah.
Bunu hiç çıkarma, olur mu?
Ah çıkarma. Ah.
Döndüğümde benimle evlenir misin?
Ah. Ah. Bekleyeceğim seni. Bekleyeceğim. Seni bekleyeceğim. Çabuk dön. Seni bekleyeceğim. Bekleyeceğim Bahriyelim.
Kulina kendine gel.
Ah. Ah.
E sonra ne oldu?
Ne olabilir ki?
Kulina, sen baş periliğe aday bir perisin. Eğer bir dünyalıyla evlenirsen, bu hakkını kaybettiğin gibi bir yılın sonunda ikiniz de ölürsünüz.
Ah. Olamaz.
Olamaz. Ah sorma nanacığım. O dönemde kurallar çok katıydı. Bir perinin bir dünyalıyla evlenmesi yaşamına mal oluyordu. Aslında benim umurumda bile değildi. Onunla değil bir yıl, bir gün bile beraber olup ölmeye razıydım. Ancak burada söz konusu olan onun da hayatıydı.
Yani onunla evlenemedin ha?
Onun hayatını tehlikeye atamazdım. O söz verdiği gibi zamanında döndü ve sözleştiğimiz yerde beni günlerce bekledi.
Gerçekten mi?
Ah, ah. O beni görmüyordu ama ben oradaydım. Ağlayarak beni bekleyişini seyrettim. Çok çaresizdim. En yakın arkadaşım Balerin'le bir plan yapmıştık. Kendisini benim kuzenim olarak tanıştırıp ona benden bir hediye ve bir mektup götürdü.
Ben Kulina'nın kuzeniyim. Bunu size vermemi istedi.
Niye kendi gelmedi?
Açınca anlayacaksınız.
Teşekkür ederim.
Kelebekler bir gün yaşarlar. Bunu bilmelerine rağmen o kısacık bir günlük ömürlerinde yine de aşık olurlar. Ben de senin kelebeğindim. Sana çok aşık oldum. Ama artık gitmek zorundayım. Kulina. Günlerce yüzü gözümün önünden gitmedi. Çektiğim bu acı karşısında, Yüce Konsey'den çıkan karar karşısında yüzü hafızamdan silindi. Şimdi yüzünü hiç hatırlamıyorum. Sandım ki yüzü hatıralarımdan silinince onu unuturum. Ah. Ama içimde sıcaklığı kaldı. Hem de çok sıcak.
Böyle bir aşk hikayesi yaşadığını bilmiyordum Kulina.
Ah.
Ah, Şoker oyuncaklarımı fazla üzmese bari.
Merak etme. Hii, Hakan'ın babasını unuttuk. Çok ayıp oldu.
Ha, tamam.
Her taraf polis kaynıyor. Bir yolunu bulup gelip beni buradan alırsınız. Ev çok yüklü. Evi de soyarız. Temkinli gelin. Bir de kadın kaçıracağız. Evet. Çok güzel bir kadın. Ee, tamam oldu, görüşürüz. Tekrar ararım ben sizi.
Buyurun.
İş güç işte.
Ah Şoker, beni buraya mahkum ettin.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Teyzeniz ne kadar zarif bir hanımefendi.
Nana, Hakan babasına hiç benzemiyor değil mi?
Hmm. Hiç.
Ay baksana, yiyecek gibi bakıyor ayol. Nana, bu adam benim gözüm hiç tutmadı söyleyeyim.
Kulina sus, duyacak şimdi.
Hı?
<clears throat> Yesene Kulinacığım.
Ah, rejimdeyim canım.
Hmm.